Şiirle Gülümse geçen hafta yoktu. Bu hafta sizlerle buluşmanın mutluluğu var içimde. Hem de öyle güzel, öyle güzel bir mutluluk ki bu. Umarım siz de mutlusunuz ve bugünün şiirini dinlemek için sabırsızlanıyorsunuz. Umarım. <laughs> Evet. Bugünün şiiri. Dalga dalga boyuyordum ağaçları. Kırılıveriyordu güneş. Sorular şiir oluyordu. Dalgalar boyumu aşıyordu. Gökyüzü boyumu aşıyordu. Dalga dalga boyuyordum yağmuru. Olanaksızdı. Yine de boyuyordum. İnatçı mı? İnatçı. Kırılıveriyordu ay. Yıldızlar, yıldızlar dostça soruyor halimi. Gece her şey berrak. Rüyaya açılabilirim. Bir arkadaşım var. İsmi Azim. Dertleşiriz. Ayın kırılıverdiğini biliyor. Herkes bilmez. Denizi farklı yorumluyor. Ben de. Ben de. Anlaşmak bazen anda buluşmaktır. Sözsüz bir şiir gibi. Karşılıklı anın içinde olmaktır. Peki dedim şiire. Sen bilirsin demekti bu. Uyumu tatmaktı. Şiirin hoşuna gidiyordu. Üstelik benim de. Anlaşmak şiiriyle buluştuk. Lütfen, lütfen yazın, çizin, dinleyin ve dans edin. Lütfen. Şiirle Gülümse devam edecek.